Merhaba, ben Ahu Aktay, bale eğitmeni.
Merhaba, ben Süreyya Adiloğlu, bale eğitmeni.
Yedinci dersimize hoş geldiniz. Barda batman tondü hareketiyle devam ediyoruz. Birinci pozisyondayız. Kalça sıkı, dizler sıkı, iç kaslarımı çevirdim. Kolum hazırlık. Önden yana geldi, poz. İki tane tondü yapıyorum. Topuk önde gidiyor, beş parmak geri geliyor. Topuk önde gidiyor, beş parmak geri geliyor. Şimdi ağırlık transferim var. Tondümü yaptım. Topuk öne. Ağırlığımı transfer ettim. Ve destek ayağı çektim. Kapattım. Yandayım. Tondü topuk önde. Sürt. Topuk. Sürt. Sürterek aç. Topuk öne ağırlık transferi. Ve çek. Kapat. Arkaya topuk dikkat. Ve sürt. Ve sürt. Ve sürt. Topuk. Transfer. Ve çek. On kuruva yana devam. Sürt. Ve bir. Sürt. İki. Topuk önde. Ağırlık. Ve çek topuk önde. Kolla beraber. Bitir. Baş köşede. Kolum hazırlık. Önden yana geldi. Poz. İki tane tondü yapıyorum. Topuk önde gidiyor. Beş parmak geri geliyor. Topuk önde gidiyor. Beş parmak geri geliyor. Şimdi ağırlık transferim var. Tondümü yaptım. Topuk öne. Ağırlığımı transfer ettim. Ve destek ayağı çektim. Kapattım. Yandayım. Tondü topuk önde. Sürt. Topuk. Sürt. Sürterek aç. Topuk öne ağırlık transferi. Ve çek. Kapat. Arkaya topuk dikkat. Ve sürt. Ve sürt. Ve sürt. Topuk. Transfer. Ve çek. On kuruva yana devam. Sürt. Ve bir. Sürt. İki. Topuk önde. Ağırlık. Ve çek. Kolla beraber. Bitir baş köşede. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.